Evet Ece, avukat Rezan Aydınoğlu benim kendi avukatım. Nereden çıktı şimdi? Rezan Epözdemir bizimle beraber ama eski spor yöneticisi falan filan değil. Spor hukuku konusundaki uzmanlığıyla bizle beraber. Rezan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ayrılmış olduğunuz yönetimin ibra olmamış olduğunu gördük.
Evet.
Galatasaray'da kötü bir alışkanlık olarak bu ibra etme var ama bu konuya hiç girmeyeceğim. Sizi bu akşam davet etmemin sebebi şu. Siz geçmişte Hüsnü Güreli'nin federasyon başkanlığı döneminde, yanlış hatırlamıyorsam, başkan vekili döneminde pardon, bir spor yasası taslağı hazırlamış ve federasyonda bunun üzerine çalışmıştınız.
Başkan vekilliği.
Bu konuda uzmanlığınız olduğu için. Yeni yasayı inceleme fırsatı bulduğunuzda biliyorum. Ne diyor yeni yasa, ne gibi hükümler getiriyor ve bu yasada eksiler artılar size göre neler?
İbra ile ilgili ben de bir şey söyleyeyim. Böyle bir girizgah yaptıktan sonra tabii ibrasızlığın teamül haline gelmemesi lazım. Bir seçim enstrümanı da olmaması lazım ama Galatasaray'ın vicdanı Galatasaraylılar ve genel kuruldur. Vicdan en büyük terazidir. İyi olmak kolaydır, zor olmak, zor olan adil olmaktır. En mükemmel adalet de vicdandır. O terazi şaşmaz diye düşünüyorum. Benim naçizane kanaatim bu.
Tabii ben bir ibra asla bir şey demem de
Vicdanlarımıza güvenelim, o terazi şaşmaz.
meselelerin şahsi kinlere dönüştürülmesi, meselelerin daha siz yönetime geldikten sonra ibra etmeyeceğiz bu yönetimi havasına girmesi yanlış.
Tabii tabii, şüphesiz.
Yoksa bir yolsuzluk, bir hırsızlık varsa elbette ki ibra olmaz.
Kişisel usul...
Işıtan Gün meselesinin Galatasaray herkesin vicdanı rahatsız ettiğini hepimiz biliyoruz. Ama keşke bu yönetim kurulu oluşmadan önce belki konuşulsaydı da halledilseydi daha mı iyi olurdu diye düşünüyorum. Onu oraya getiren bir sürü abuk sabuk adam hala fıldır fıldır ortalıkta geziyor. İsmi lazım değil. Galatasaray siyasete, siyaseti Galatasaray, Galatasaray iç dünyasına peşkeş çeken bir takım isimler var hepimizin de bildiği.
Siz yazmıştınız.
Bu konunun dışında kalalım.
Evet.
Çünkü anlaşamayabiliriz.
Yo yo, anlaştık. Kişisel husumet ve kategorik muhalefet asla doğru değil. Seçim malzemesi olmamalı, böyle bir enstrüman olarak kullanılmamalı.
Çünkü her seçimde, şimdi seçilecek yönetimde 6 ay sonra aynı sorunla karşı karşıya kalacak.
Evet, şüphesiz kullanılmamalı ama varsa idari, sportif, yönetsel başarısızlıklarda bununla ilgili de siz çok daha kıdemlisiniz.
Muhakkak.
Geçmiş dönemde yöneticilik de yaptınız. Müteaddit defalar Galatasaray'ın vicdanı da genel kuruludur. Ya bir terazi var orada. Herkes vicdanına göre iradesini ortaya koyuyor. O terazi de yanılmaz inşallah.
Bir de genel kuruldaki manzaralar çok çirkindi.
Evet, çok yakışıksızdı özellikle o tartışmalar.
Çok çirkindi. O yüzden ben artık Galatasaray Ligi kesmiş olduğum için çok rahatım.
Evet, ben sosyal medyada yayınladım. Akşam Fatih Altaylı'ya teke teke gidiyoruz. Spor yasasını konuşacağız. Galatasaray taraftarından bayağı bir reaksiyon gelmiş. Fatih Bey askıya almamış mıydı Galatasaraylı'nı falan filan diye.
Galatasaray konuşmayacağız. Ayrıca da o taraftar gruplarına zerre kıymet vermediğimi bilsinler yani. Evet.
Süper.
Konumuza geçelim biz.
Şimdi kıymetli üstadım şöyle.
Boş verin.
Biz Hüsnü Güreli'nin Federasyon Başkan Vekili döneminde zannediyorum Yıldırım Demirören Başkan'dı. Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı da Fikret Orman Beyefendiydi. Gençlik Spor Bakanlığı'nda da çok kıymetli bir meslektaşımız, hukukçu arkadaşımız, çok da donanımlı, çok da emeği var bu düzenlemede. Mehmet Aslan Beyefendi geldi. Hüsnü Güreli de beni çağırmıştı aramızdaki hukuka istinaden bir akademisyen ve hukukçu olarak. Hem sporda şiddet yasası hem yeni bu spor kulüpleri yasası ki inanılmaz düzenlemeler var. Birazdan paylaşacağım.
Bunlar üzerinde bir çalışalım. Bir çalışma komisyonu oluşturuldu. Hüsnü Bey'in orada müteaddit defalar bir araya geldik. Çalışmanın üstünden geçtik. O zaman da bu spor kulüpleri yasası ve spor federasyonları yasası vardı. Bir de sporda şiddet düzenlemesi vardı. Anlatınca Hüsnü Bey dedi ki bu sporda şiddet düzenlemesini siz yazar mısınız? Rica etti. Aslında ben futbol paydaşı değilim, spor aktörü değilim, herhangi bir kamusal veya özel görevim yok. Ama o aramızdaki kardeşlik hukukuna istinaden tamam dedim. Kıymetli meslektaşımız rica etti. Yazdık. Dönemin Kulüpler Birliği Başkanı Fikret Orman ile rahmetli zannediyorum yöneticisi hukuk işlerinden sorumlu Şafak Mahmut Yazıcıoğlu da Osman Aşkın Bak Beyefendi, önceki Gençlik Spor Bakanı'na Haliç Kongre Merkezi'nde bir sunum yapmıştı. Sonrasında o sporda şiddet yasası olduğu gibi değişti, bambaşka bir düzenleme geldi.
Bambaşka hale geldi.
Şu düzenleme ile ilgili de bizim o günkü koşullarda tarihe not düştüğümüz ve karşı çıktığımız çok önemli düzenlemeler yeniden getirilmiş. Aslında o gün...
Şimdi şunu hatırlıyorum ben, yanlış hatırlıyorum. Siz, ben, Galatasaray'ın eski başkanı Mustafa Cengiz bir araya geldiğimiz bir toplantı vardı.
Evet.
Başka bir gündem maddesiyle.
Evet.
Ancak bu yasa da konuşulmuştu ve o zaman bu yasanın yöneticilere getirdiği yüklerin çok ciddi sıkıntı yaratacağını konuşmuştuk.
Evet, evet. Siz, ben, Sayın Faruk Süren vardı, Sayın Abdurrahim Albayrak vardı.
Mustafa Cengiz, Faruk Süren vardı, Abdurrahim Albayrak vardı.
Yaklaşık 4 yıl önce falan o bir yerde oturduk.
Evet.
Orada evet, yeni seçilmişti.
Mustafa Cengiz yeni seçilmişti.
Allah rahmet eylesin bu vesileyle.
Nur içinde yatsın.
O toplantıda da ben söylemiştim. O zaman Futbol Federasyonu'nda böyle mütalaa verince bu düzenleme geçmedi.
Geçmemişti, evet.
Hayata geçmedi. Çünkü futbolun ve sporun bütün aktörlerinden çok ciddi bir reaksiyon ve tepki aldı.
Tepki aldı.
Yani denildi ki insanlar böyle bir düzenleme geçerse Türkiye'de yönetici bulamayız. Olağanüstü mali yükümlülükler getiriyor bu düzenleme, ceza yükümlülükleri getiriyor. Kulüpler bu borç sarmalının altından kalkamaz. Buradaki Financial Fair Play düzenlemeleriyle, o denetim ve kontrol mekanizmasıyla mümkün değil entegre olmaları denildi ve o zaman bir geri adım atıldı ve bu düzenleme gelmedi.
Yine batıldı.
Şimdi yarın komisyona gelecek. Komisyondan geçerse genel kurula gelecek. Genel kurulda yasallaşırsa Türkiye'de spor kulüpleri bakımından çok olağanüstü süreçler hayata geçecek.
Ne o olan süreçler?
Şimdi biliyorsunuz ülkemizde faaliyet gösteren spor kulüplerinin en önemli idari yönetsel sorunlarının yanında en önemli sorunu mali, evet, mali ve iktisadi sorunlar.
Mali sorun.
Bunların sebebi ne? Gelirler yeterli ölçekte değil. Giderler ve harcamalar çok kontrolsüz, yani ziyadesiyle kontrolsüz.
Kontrolsüz.
Bu nedenle çok dönem zararları oluşuyor ve bu dönem zararları neticesinde de ciddi bir bütçe açığı oluşuyor. Bu bütçe açıklarını da siz farklı finansman yöntemleriyle nihayete erdirmeye çalışıyorsunuz, kapatmaya çalışıyorsunuz. Özellikle yüksek maliyetli borçlanmalar yapıyorsunuz ve teknik iflasla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bugün Türkiye'de bütün kulüpler, çok haklısınız, teknik iflasta.
Aslında bütün kulüpler teknik iflasta.
Özellikle 4 büyük kulübün mali tablolarına baktığımızda çok ciddi, hani Galatasaray en iyi durumda gibi görünüyor ama 2,5 milyar lira borçtan bahsediliyor.
Borcu var.
6 milyarda teminat var deniliyor.
Bu arada hani vicdanen bunu da tarihe not düşeyim. Bugün birkaç milletvekilinin açıklamasına rastladım. Biz kulüplere gittik denildi. Kulüplerden hiçbiri bu görüş sorulmamış. Bu konuyla ilgili hiçbir müzakere yapılmamış, görüşlerine başvurulmamış. Kulüpler bize böyle dönüş yaptı dedi Ordu milletvekili. Basına da yansıyan açıklamaları var. Bu çok doğru değil. Bakın bu çalışma belki 20 kulüp arasında bir tek bizim hazırladığımız çalışma. Çok da kıymetli bir çalışma oldu. Kamera açısı şurada mı?
Şu kamera.
Şöyle göstereyim. Şöyle bir çalışma ve bu çalışmayı biz aldık. Spor yasası ile ilgili çok kapsamlı bir çalışma hazırladık. Bunu hem Sayın Bakan'a, hem Sayın Adalet Bakanı'na, hem Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na, ben başkan yardımcısıyken hukukçu arkadaşlarımızla hazırladığımız böyle çok böyle kategorik, sistemik hem düzenleme hem düzenlemeye ilişkin önerilerimiz, görüşlerimiz çok derli toplu.
Sizin kulüpte yönetici olduğunuz dönemde. Siz verdiniz yani. Diğer kulüpleri bilmem ama biz verdik diyorsun.
20 kulübe de yolladık. 20 kulübün başkanına, sadece Federasyon Başkanı'na, Gençlik Spor Bakanı'na ve Adalet Bakanı'na, Sayın Bakanlara da yolladık. Hatta bir kısmından teşekkür mektubu da geldi bizim kulübümüze. Dolayısıyla kulüplerin görüşleri soruldu. Fakat bizde bir hantal süreçler var biliyorsunuz. Kulüpler bu meselelere çok eğilmiyorlar. Çünkü ciddi emek, mesai, bilimsel ve akademik çalışma gerektiren bir alan. Dolayısıyla önemli ölçüde kulüpler bu konuda görüş vermedi. Derli toplu tek görüş veren de Galatasaray Spor Kulübü.
Galatasaray.
Artı onunla da yetinmedik. Sayın Burak Elmas, Sayın Köksal Ünlü ve ben önce Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop Beyefendi'ye gittik. Hatırlarsınız Sayın Altaylı. Sonrasında AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'a gittik.
Bunu boş verelim.
Sonra da Kemal Kılıçdaroğlu'na. Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Bunu boş verelim. Biz konunun aslına dönelim.
Biz düzenlemeyle ilgili görüşlerimizi sunduk.
Zaten o yüzden sizi davet ettim.
Kulüpler de verdi.
Bildiğim için davet ettim.
Kapsamlı ve siyasette de gidip anlattık. Orada da yanlış olduğunu, niçin yanlış olduğunu da bütün kesimlere anlattık yani.
Olduğunu biliyorlar.
Orada ifade ettik. Onun için söylüyorum. UEFA'nın da bu denetim ve kontrol mekanizması olarak bir financial fair play, yani finansal fair play zorunluluğu getiriyor. İşte bu düzenleme biraz onu da hayata geçirmeye yönelik. Çünkü denetim var, sorumluluk var, kontrol var. Bir defa ne getiriyor? Oradan başlayayım. Mevcut sistemde ne var? Siz de yıllarca yöneticilik yaptınız. Dernek var, bir de anonim şirketler var.
Dernek var, şirket var.
Anonim şirketler bir kısmı halka açık, bir kısmı halka açık değil. Derneğin iştirakı veya değil. Mesela Galatasaray'da %60'a yakın dernek, %40 halka açık.
Derneğin halka açık.
Sermaye Piyasası Kanunu'na tabi, dernekler ise dernek kanununa tabi, dernekler kanunu ve İçişleri Bakanlığı'nın denetim ve gözetiminde. Tüzüğünüzü alıyorsunuz, İçişleri Bakanlığı'na gidiyorsunuz, orada tescil ediyorsunuz.
Bakanlığı biliyorsun. Şimdi yasa bunu Spor Bakanlığı'na bağlıyor.
Olduğu gibi bütün bu yetkiyi, denetim mekanizmasını Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlıyor. İçişleri Bakanlığı'nın etkisini burada sıfırlıyor ve minimize ediyor. Diyor ki ben iki ayrı tüzel kişilik oluşturuyorum. Bu tüzel kişiliklerden bir tanesi spor kulübü, bir diğeri spor anonim şirketi diyor.
Çok özür diliyorum. Spor kulüpleri dernek olarak kurulmak zorunda değil diyor artık. Spor faaliyetleriyle ilgili görev yapmak üzere bana başvuracaklar. Ben tescilini yapacağım Gençlik Spor Bakanlığı olarak. Tek tescil esası olacak.
Peki mevcut dernek olarak kurulmuş olanlar ne olacak?
Onlar da hemen bir yıl içerisinde mesela spor anonim şirketleri bakanlığa başvuracak. Hakeza dernekler de Gençlik Spor Bakanlığı'na başvuracak. Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin adı Galatasaray Spor Kulübü olacak. Spor Kulübü, Sportif AŞ'de bu mevcut yasaya bağlı olacak.
Peki hangi yasaya bağlı olacak bu? Mevcut yasaya.
Bu yasadaki rejime tabi olacak ve bir yıl içerisinde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve bütün spor kulüpleri tüzüklerini bu yasaya uyarlayacak.
Uyarlayacaklar.
Genel kurullarında yetiştiremezlerse bir 6 ay daha var ve 1,5 yıl içerisinde maksimum bunu yapacaklar. Bu yasadaki düzenlemelerin orada tüzükte tam anlamıyla vücut bulabilmesi için. Tabii kulüplerin tüzüklerinin bu yasayla çelişen çok fazla hükmü var.
Çok fazla var.
Onu nasıl yapacaklar? Bir de kulüplerin kendine özgü sosyalleşme süreci, değer yargıları, müktesebatı, genetik kodları var. İşte Galatasaray aynı zamanda bir eğitim ve kültür kurumu, sadece bir spor kulübü değil. Mesela bu yasa diyor ki üyeliği sınırlandıramazsınız. Ama orada A, B, C, D, E var.
Evet.
E'de bir sayısal sınır var %3. Şimdi bu yasa diyor ki sen sınırlandıramazsın. Hiçbir şekilde üyelik hakkını sınırlandırmayacaksın. Eşitlik ilkesine aykırı bir düzenleme yapamazsın. Şimdi genel kurulda nasıl bir düzenleme?
Bayotaşı kaldırıyor yani.
Yapamazsın, tahdit edemezsin diyor. Eşit muamele yapacaksın.
Ya bir anda Galatasaray'ın 20 milyon üyesi olabilir. Fenerbahçe'nin 20 milyon üyesi olabilir.
Şöyle E grubunda mesela %3 var veya totalde %3. Diyor ki sen hukuka aykırı ve kanuna aykırı bir sınırlama yapamazsın. Bu anayasal bir haktır. Fiil ehliyeti varsa, bir yılın üzerinde bir hapis cezası yoksa, bu insanların engel bir hali yoksa üye olmak durumundalar diyor. Mesela bazı spor kulüpleri genetik kodları itibariyle bu düzenlemeleri ne kadar içselleştirebilir? Onu düşünüyorum açıkçası. Onlar çok ciddi sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer meseleye geleyim. Müsaadeniz olursa, o da şu. Artık genel kurulları, mesela siz biraz önce dediniz ya, son genel kurulda yaşananlar beni çok üzdü ve içimi acıttı. Genel kurulların elektronik ortamda yapılmasını bu yasa düzenliyor. Genel kurulların ve yönetim kurulu toplantılarının da kısmen veya tamamen onun teknik altyapısı kuruluyor. Elektronik ortamda bunlar yapılabilecek. Bu son derece önemli.